Evet sevgili arkadaşlar, yeni videoyla yine karşınızdayım. Bu sefer yeni bir konu var. Ne var? Orman ne güzel, ne güzel konusu. <laughs> Evet, ormanlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin bakalım neler varmış ormanlar konusu içerisinde. Şimdi güzel kardeşler, Türkiye'de eskiden tabii ki orman varlığına bakıldığında Türkiye arazisinin çok büyük bir kısmı ormanlarla kaplıymış ki bundan işte %60'lardan %70'lerden falan bahsediliyor. Eski kaynaklar bunu bize söylüyor. Mesela Evliya Çelebi seyahatnamesinde anlatıyor Türkiye'de ne kadar gür ormanlar olduğunu. Hadi de ki ya Evliya Çelebi biraz abartıyordu sanki hocam falan desen, tarihi kaynaklar var. Mesela işte Ankara Savaşı, Timur Ankara Savaşı'nda filleri saklıyor ormanın içerisine. Ankara Savaşı'nın yapıldığı yeri gidip görsen şu anda ya Bozkır ya Toki. Öyle söyleyeyim, yani Türkiye'nin bitki örtüsü biliyorsunuz Toki olma yolunda hızla ilerliyor zaten. Şimdi o noktada demek ki insanoğlu devreye girmiş, yakmış, yıkmış, mahvetmiş, talan etmiş. Şu anda orman varlığına bakıldığında %27, %28'lerden bahsediyoruz. Yani yarı yarıya ormanlar yok olup gitmiş güzel kardeşler. Böyle bir durumumuz var. Kıymetini bilmiyoruz her şeyde olduğu gibi. Peki ormanların bölgelere dağılışı nasıl hocam? Şimdi bölgelere dağılışa bakıldığında zaten en başta Karadeniz'imiz var. Bu çok şaşırtıcı bir durum değil zaten, görüyorsunuz. Artı hocam ikinci sırada Akdeniz bölgesi, sonrasında Ege, Marmara, Doğu Anadolu, İç Anadolu ve en son sırada Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz geliyor ki şimdi bu noktada asıl bence garip olan şey şu: sıralama normal ama mesela Karadeniz'in orman oranına bak lütfen. Akdeniz'in orman oranına bak lütfen. Birbirine çok yakın değerler seyrediyor. Yani şöyle düşün, işte aralarında %4, %5'lik bir fark olduğunu düşün. Hocam Akdeniz her sene orman yangınlarıyla boğuşuyor. Kesiliyor, otel yapılıyor, yok golf sahası yapılıyor, yok villa sitesi yapılıyor. Ona rağmen aralarında böyle bir fark var. Öyle düşünmek lazım bunu. Akdeniz orman açısından oldukça önemli bir bölgedir. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi oranlar birbirine yakın. Evet. Peki hocam İllere göre düşünüldüğünde orman oranları nasıl diye düşünürsen eğer şöyle bir durum var. İllere göre orman alanlarına bakıldığında en fazla orman alanına sahip olan ilimiz Antalya ili. Rize değil, Trabzon değil, Artvin değil, Antalya ili en fazla orman alanına sahip olan ilimiz. Ha, burada şunu düşünebilirsin. İyi de hocam, şimdi sence Antalya'nın alanıyla yaklaşık şuraya kadar geliyor. Şöyle bir alan kaplıyor. Antalya'nın alanıyla hocam Rize'nin alanı aynı mı be?
Aynı mı yani? Değil. O zaman Antalya'da daha geniş alanlar kaplaması gayet normal bir durum. Tamam, haklısın, eyvallah. O zaman şöyle yapalım. İllerin kendi alanlarıyla oranlayalım. Yani o ilin ne kadarı orman diye bakıldığında, oransal olarak bakıldığında yine Trabzon değil, yine Rize değil, yine Artvin değil. Aklına ilk onlar geldiği için söylüyorum. Bu sefer de Karabük çıkıyor karşımıza. Yani orman alanı en fazla olan il Antalya. Ama orman oranı en fazla olan ilimiz Karabük olarak çıkar karşımıza güzel kardeşler, aklınızda bulunsun. Yani Trabzon, Rize vesaire onlar yok. Doğu Karadeniz'i ormanlar noktasında biraz daha geri plana itiyoruz. Peki konuşacağız birazdan, yine gelecek ama Türkiye'de en fazla bulunan ağaçların şunlar olduğunu unutmayınız. En fazla bulunan ağaçlar kızılçam ve meşe ağaçlarıdır güzel kardeşler. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Hatta sonraki slaytta zaten çıkacak karşımıza şu şekilde bir dağılım söz konusu. Ağaç türlerine göre ormanların dağılışına bakıldığında Türkiye'de en fazla ağacımız meşe ve kızılçam ağaçlarıdır güzel kardeşler. Bu noktada meşe için şunu düşünebilirsin, her yerde. Meşenin olmadığı yer yok zaten Türkiye'de, her yerde karşımıza çıkıyor. Ama kızılçam ağaçlarını gördüğünde direkt sen Akdeniz diye yapıştırabilirsin. Akdeniz'in tanıtıcı bitkilerinden bir tanesidir, önemlidir, değerlidir. Yine karaçamlar Türkiye'de yaygın bulunan ağaçlardan bir tanesi. Bu da yine iç bölgelerimizde var. Karadeniz ağırlıklı diye düşünülebilir. Yüksek kesimlerde çıkıyor. Kayınlar daha böyle işte Karadeniz ağırlıklı ağaç türleri olarak çıkıyor karşımıza. Bunlar içerisinden sarıçamlar vardı. Sarıçam için şunu biliyoruz biz: soğuk bölge ağacı. Soğuk yerlerde yetişen ağaç ve Türkiye'de en fazla hocam nerelerde yaygın dersen eğer, bunu daha önce söylemiştim. Çağrışım yaptırabilirsin kendine. Sarı çam, sarı kamış gibi. Doğu Anadolu bölgesinde çok yaygın. Doğu Anadolu bölgesini göremezsen eğer, bak önce Doğu Anadolu'ya bakacağız. Sarıkamış bölgesine. Eğer onu göremezsen Batı Karadeniz'e bakabilirsin. Batı Karadeniz'in ağaçları da yine sarıçamlar oluşturuyor. Yine güzeldir elbette ki, önemli. Bunlar yine ardışlar, göknarlar, Karadeniz'de yaygın olarak bulunan ağaçlar. Sedirlere dikkat edin. Sedirler Akdeniz bölgesi ağacıdır. Çoğunlukla Akdeniz bölgesinde bulunuyor. Ladin denilen tür önemli, özel bir türdür ve Doğu Karadeniz için özel bir türdür. Doğu Karadeniz ağaçlarıdır ladinler. Fıstık çamları da daha çok Ege için düşünülebilir güzel kardeşler. Daha çok Ege'de yaygın olan ağaçlar şeklinde bakılabilir. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde ağaçların bulundukları yerleri gruplandırabilirsiniz. Artı sağlar size. Zaten bitki türleri içerisinde, iklim ve bitki özellikleri içerisinde konuşmuştuk bunları. Umarım hatırlıyorsunuz. Hatırlayamayanlar bir o videoya dönsünler derim açıkçası.
Peki gelsin bakalım. Hocam şunlar da böyle bir en azından genel kültür bilgi olarak aklınızın bir kenarında bulunsun. Geniş yapraklılar ve iğne yapraklı türler hangileri dersen eğer, mesela geniş yapraklar içerisinde ıhlamur, kestane, gürgen mesela, kavak, palamut, meşe değil mi? Bak bunlar geniş yapraklı türler. Diş budak, çınar, kayın, akça ağaçlar var ama İğne yapraklı türler diyorsan eğer ladinler var, özel bir tür, çok da güzel ağaçlar. İsterseniz böyle bir internetten fotoğraflarına bakın. Ladin ağaçları çok güzel ağaçlar. Hele ki mavi ladin diye türü var. 10 numara. Görüntüsü falan çok hoştur bunun. Yine sedir, selvi, sarıçam, kızılçam, karaçam. Evet zaten çam ağaçları diye düşünebilirsin bunu. Fıstık çamı ve ardıç ağaçları da yine iğne yapraklılar sınıfında değerlendirilen Türkiye'de yaygın bulunan ağaçlardan şeklinde düşünebilirsiniz. Bazı sorularda yorum yapma noktasında işinize yarayabilir. Yani kalkıp da İşte hangileri iğne yapraklı, hangileri geniş yapraklı diye bir soru gelmedi şimdiye kadar ÖSYM'nin böyle bir soru soracağını açıkçası çok düşünmüyorum. Ama dağılış verdiğinde en azından işinize yarayabilir. Soğuk bölge, biraz daha sıcak bölge şeklinde düşünebilirsiniz. Bunu orada yorum yapmanızı kolaylaştırır. Peki şimdi bu noktada karşımıza çıkan bazı kavramlar var. Bu kavramlara da açıklık getirmek gerekiyor açıkçası. ÖSYM'nin bir sorusunda da vardı. Ne hocam bu kavramlar? Bunlardan bir tanesi psödomaki diye bir tür. Psödomaki. Ne demek hocam bu? Yalancı maki, kandırıkçı maki, terbiyesiz, ahlaksız falan onun gibi şeyler yani. Nedir hocam olayı? Bir yerde orman var. Tamam. Ormanı yaktık, yıktık, mahvettik, talan ettik. Ondan sonra dedik ki ya tüh keşke yapmasaydık. Neyse bırakalım da kendini yenilesin dedik. Ve o gür ağaçlar gitti. Onların yerine daha kısa boylu türler geldi karşımıza. Biz de baktık, aa maki dedik. Hayır, o yalancı, kandırıkçı, terbiyesiz maki anlamına gelen pseudo makilerdir. Yani o zaman ne olmuş hocam? Tahrip edilen orman alanlarında oluşan kısa boylu bodur, çalılar, ağaççıklar. Ve peki bunlar nerede hocam dersen Karadeniz bunların yoğun bulunduğu alan olarak çıkar karşımıza. Örnek hani tür var mı hocam böyle bir gördüğümüz ağaçlardan? Evet var. Mesela fındık ağaçları. Bunlar psödomaki türleri olarak geçer fındıklar. Yine kızılcık. Yine mesela üvez ağaçları var. Bunlar psödomaki türleri olarak geçer güzel kardeşler. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Tahribatla oluşmuş bitki türleri. Peki devam ediyorum. Bir diğer tür garik adı verilen tür. Bunda olay ne peki hocam? Bir yerde makiler var. Makileri yaktık, yıktık, mahvettik, talan ettik. Ondan sonra dedik ki ya tüh keşke yapmasaydık. Bırakalım da kendini yenilesin. Yerine otel yapmamışız. Golf sahası yapmamışız. Villa sitesi yapmamışız mesela. Allah Allah garip.
Ve bırakalım kendini yenilesin demişiz. Bu sefer de o makiler gitmiş, makiden daha kısa boylu ağaççıklar, çalılar gelmiş karşımıza. Biz de bakıp tüh ya yazık, kıyamam, garip demişiz. Adı garik kalmış bunların da. O zaman ne olmuş? Dikkat et. Makilerin tahrip edilmesiyle oluşan daha kısa boylu çalılarda garik olarak adlandırılıyor. Akdeniz bunların tipik görüldüğü yerlerden. Mesela lavanta buna örnek verilebilecek türlerden bir tanesi. Peki bir de antropojen bozkır diye bir bitki türü grubu var. Peki burada olay ne? Bir yerde ormanlar var. Ormanları yaktım, yıktım, mahvettim, talan ettim. Ondan sonra bırakalım da kendini yenilesin dedik. Bu sefer de o ağaçlar gitti. Onların yerine bırak ağaç gelmeyi, çalı bile gelmedi. Sadece ot toplulukları. Bu da insan eliyle oluşturulan bir bozkır olduğu için antropojen bozkır şeklinde düşünülebilir. Bunların da görüldüğü yer dersen eğer İç Anadolu bozkırları zaten bu şekilde. Şöyle düşünün, bakın biraz önce videonun başında söylediğim şey. Timur Ankara Savaşı'nda filleri saklamıştı ormanın içerisine. Şu anda ya bozkır ya toki dedim. Şimdi orman gitmiş, yerine bozkır gelmiş. O zaman direkt zaten insan eliyle oluşturulmuş bozkırlar diye düşünmek lazım. İç Anadolu'nun bozkırları böyle. Şimdi İç Anadolu verilir genel olarak. Oldu ki vermedi diyelim. İç Anadolu'yu vermemiş hocam. Ya da yanına bir yer daha istiyor. Nereye bakalım dersen Ergene Havzası'na bakacaksın. Güneydoğu'ya bakmayalım. Çünkü Güneydoğu'nun bozkırları zaten çoğunluğu orijinal bozkır. Böyle düşüneceksiniz. Ama İç Anadolu'nunkiler tahribat sonucunda oluşmuş bozkırlar şeklinde düşünmekte fayda var. İşinize yarayabilir bu. Tamam, aklınızda bulunsun. Peki gelsin bakalım. Hocam bir de endemik diye bir tür var. Endemik. Adı zaten kendini böyle hafiften ele veriyor gibi, ender bulunan, nadir bulunan falan diye düşünebilirsiniz bunu. Dünyada sadece bulunduğu yere özgü bitkilere endemik adı veriliyor güzel kardeşler. Ve Türkiye endemik tür çeşitliliği bakımından oldukça zengin bir ülke. Endemik tür bakımından zenginiz. Yani şöyle düşünün, şimdi Türkiye zaten bitki çeşitliliği bakımından çok zengin. Yani 12.000 çeşit bitkiden bahsediliyor Türkiye'de. Avrupa kıtasında bu kadar var. Ya düşün ki birinde koca bir kıta 12.000 çeşit, diğerinde bizim sadece ülkemiz var, onda 12.000 çeşit. Yani bitki çeşitliliği bakımından oldukça zenginiz ve bunlar içerisinde endemik türler, yani sadece Türkiye'de yetişen türlerde ciddi anlamda yer kaplıyor şeklinde bakmak lazım. Peki hocam, Bu endemik türler nerelerde çok yaygın dersen eğer şöyle bir durumumuz var. En zengin olduğu yer Akdeniz bölgesi Toroslardır güzel kardeşler. Akdeniz bölgesinde Toroslarda endemik türler çok fazla bulunuyor. Şimdi bu kadar yaygın ya da bitki çeşidinin bu kadar fazla olmasındaki Türkiye'de niye bu kadar fazla etkenler neler dersen eğer şöyle olabilir. Geçmişte yaşanmış iklim değişiklikleri mesela bu durum üzerinde etkili olmuş. Niye? Geniş alanda başka iklimler görülüyordu. Evet. Bu iklimlerin alanları küçüldü ama orada bazı kalıntıları kaldı diye düşünebilirsiniz. Bu bitki çeşidinin artmasında bir etken. Engebeliliğin var olması ülkede, bu da yine bir etken. Dar vadiler içerisine sıkışmış, orada korunabilmiş bitki türleri diye düşünebilirsiniz bunları. Bunlar da yine oraya özgü hale gelmiş oluyor. Engebelilik de yine bu durum üzerinde etkili olabiliyor güzel kardeşler, bitki çeşitliliğimizin fazla olmasında. Peki şimdi bir sürü, bir sürü bitki çeşidi var Türkiye'de endemik denilebilecek ama bunlar içerisinden bazılarını şöyle bir göz gezdirelim. Bazılarına hakim olsak iyi olabilir. Bunlardan en önemlisi, en değerlisi diye düşünebilirsiniz güzel kardeşler. Bunu kesinlikle bilmelisiniz. Muğla'da Sığla. Evet. Muğla'da Sığla. Bak zaten adından da çağrışım yapıyor ha. Muğla'da Sığla. Muğla'da Sığla. Ötekilerde mesela neler var dersen eğer Göller yöresi kasnak meşesi. Göller yöresi kasnak meşesi. Olabilir. Peki başka ne var hocam? Kaz Dağları, Kaz Dağı Göknarı. Menteşe yöresi Kral Eğreltisi diye gidiyor. Güzel, eğlenceli olabilir bu. Sınavda da kalkıp hoppa falan diye oynamasak iyi olabilir. Peki yine devam ediyorum. Datça'da Datça hurması, Kastamonu ve Yozgat'ta İspir meşesi adı verilen meşe türlerinden bir tanesi. Şanlıurfa'da Halfeti'de Kara Gül adı verilen bir gül, siyah renkli, çok da minnoş. Evet. Mardin'de, Hakkari'de, Tunceli çevresinde ters lale var mesela güzel kardeşler, ters duruyor. Ve tabii ki memleketimiz Ankara. Ankara'ya özgü, Ankara'nın Gölbaşı ilçesine özgü bir bitki, sevgi çiçeği adı verilen bir bitkimiz var. Tabii tabii. Gölbaşı'nda zaten Ankara'ya gelirseniz görürsünüz. Ankara'da Gölbaşı ilçesine gittiğinizde ilçenin girişinde yazıyor zaten. Sevgi şehrine hoş geldiniz falan. İlçenin içerisine giriyorsun. Sevgi Çiçeği İlkokulu, Sevgi Çiçeği Anaokulu, Sevgi Çiçeği Ortaokulu. Yeni bir millet bahçesi yapıldı. Adı ne olsa beğenirsin.
Evet, sevgi çiçeği millet bahçesi. Yani her şey <laughs> sevgi çiçeği şeklinde ilerliyor. Güzeldir. Bunlardan özellikle ve özellikle Muğla'da Sığla'ya dikkat etmenizi isterim güzel kardeşler. Soru potansiyeli en yüksek olanlar. Görselliği seven arkadaşlar için burada bir haritası da var bunun. Haritalar üzerinden de çalışmak fayda sağlayacaktır. Bunlarla ilgili bol bol soru çözün. Soru bankalarımızda zaten bunlarla ilgili bol bol soru var. İnceleme fırsatınız oldu mu bilmiyorum, edindiniz mi? Ama soru bankasında 1000'in üzerinde soruyla zaten bu konuların pekiştirmesi var. Siz de en azından videoları bitirdikçe sorularını çözmeye çalışın güzel kardeşler. Faydası olacaktır. Hemen pekiştirmek gerekiyor. Yine bu platform içerisinde de ben soru çözmeye devam edeceğim size. Tamam. Ara ara soru videoları gelecek. İşte denemeler çözeceğiz. İşte sorularla pekiştirme sorularıyla yine konuları pekiştirmeye çalışacağız. Ara ara devam edecek bu videolarımız. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Tamam, hadi bakalım. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ne var? Madenler var, madenler. Bir sonraki videoda madenlerde görüşelim. Hadi bakalım.